Yastadır deli gönül yasta.
Herkese merhabalar. Değerli izleyiciler, dün gece saatlerinde basınla paylaşılan bilgiye göre Deniz Camgöz'ün MİT tarafından yakalanıp Türkiye'ye iadesi gerçekleşti. Bugün bu konuyla alakalı konuşacağız. Gece karanlığında Karadağ'ın başkenti Podgoritsa'dan Türkiye'ye doğru havalanan bir uçakta bir devrin sonu yazıldı. Uçağın içinde kırmızı bültenle aranan Camgözler adlı organize suç örgütünün lideri Binali Camgöz vardı. Deniz lakaplı bu tehlikeli suç lideri 40 polis eşliğinde sıkı güvenlik önlemleri altında ülkesine iade ediliyordu. Peki, tekerlekli sandalyeye mahkum, belden aşağısı tutmayan %93 engelli bir adam nasıl oluyor da bu kadar korkutucu ve güçlü hale geliyordu? Gelin hep birlikte inceleyelim. Binali yani Deniz Camgöz, İzmir'in karanlık sokaklarında suç kariyerine başladı. Yıllar içinde adı hem Türkiye'de hem de uluslararası suç dünyasında yankı bulan bir lider oldu. 42 suç kaydı bulunan Camgöz, kasten öldürme ve suç örgütü kurma gibi ağır suçlarla aranıyordu. 2019'da Gürcistan'a, ardından 2022'de Karadağ'a kaçtı. Ancak bu kaçış onun suç imparatorluğunu daha da genişletmesine engel olamadı. Barış Boyun'un iddianamelerinde de adı çokça geçen ve Vukotiç'in öldürülmesinden sonra kayıplara karışan Camgöz için artık filmin sonundayız. İzmir Karşıyaka'da basit bir çeteyken, kaçtığı Gürcistan'dan Sercan Sayal, Erdi Ertan, Melih Temiz gibi çoluk çocuğu sahneye sürerek çeteleşen Camgöz, İzmir'den çıktıktan sonra İzmir'in en büyüklerinden Dobo Metin'i öldürterek İzmir'e adeta savaş açmış ve yanındaki Sercan Sayal gibi çocukları uyuşturucuyla savaştırıyormuş gibi göstererek kendine sempatizan toplamıştı. Şimdi ise bu suç örgütünün iç detaylarına dalacağız. 1983 yılında İzmir'de doğan Binali Camgöz, Erzurum'un Hınıs ilçesi nüfusuna kayıtlıydı. Suç kariyerine İzmir'de Serkan Kurtuluş'un organize suç örgütünde başladı. Bu örgüt özellikle FETÖ borsası ve AK Parti eski İzmir İl Başkanı Ahmet Kurtuluş cinayetiyle anıldı. Kurtuluş bugün Arjantin'de cezaevinde bulunuyor. Camgöz kısa sürede bu karanlık dünyada kendine bir yer edindi ancak asıl yükselişi kendi örgütünü kurmaya karar verdiğinde başladı. 2019 yılı Ağustos ayında Camgöz hakkında yakalama kararı çıkarıldı. Bu kararın ardından yasadışı yollarla Gürcistan'a kaçtı ve Batum'dan kendi suç örgütünü yönetmeye başladı.
Bu süreçte İzmir'de işlediği suçlar arasında öldürmeye teşebbüs, yaralama ve yağma gibi ciddi eylemler bulunuyordu. Bu dönemde Camgöz'ün örgütüne karşı İzmir 9. Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı ve örgüt üyelerine çeşitli cezalar verildi. Ancak Camgöz ve 3 suç ortağı firar etmeyi başardı. Nisan 2022'de Camgöz, kırmızı bültenle arandığı halde Karadağ yasadışı yollardan giriş yaptı. Burada Budva şehrinde Lion ve D adlı bir inşaat şirketi kurdu. Bu şirket aslında onun suç faaliyetlerini gizlemek için kullandığı bir perdeydi. Haziran 2022'de sahte bir pasaportla yakalanarak tutuklandı ve Podgoritsa yakınlarında bir cezaevine kondu. Camgöz, cezaevinde Karadağ'ın ünlü suç örgütü Kavaçki'nin üyeleriyle birlikte kaldı. Camgöz'ün adı 8 Eylül 2022'de İstanbul Şişli'de işlenen Jovan Vukotiç cinayetiyle yeniden gündeme geldi. Vukotiç, Skaljari adlı Sırp çetesinin lideriydi ve İstanbul'da aracıyla seyir halindeyken motosikletli iki saldırgan tarafından öldürüldü. İstanbul 40. Ağır Ceza Mahkemesi'nde açılan davada suikastin Kavaçki tarafından azmettirildiği ancak Camgöz ve Barış Boyun örgütlerinden para karşılığında yardım aldıkları öne sürüldü. 2023 yılı Nisan ayında Karadağ Yüksek Mahkemesi Camgöz'ün Türkiye'ye iadesine hükmetti. Ancak bu karar eski Başbakan Dritan Abazoviç hükümetinin Adalet Bakanı Marko Kovac tarafından uygulanmadı. Camgöz'ün ortağı Deniz Aksu'nun Abazoviç ile çekilmiş hatıra fotoğrafları iade sürecindeki gecikmenin arkasında rüşvet iddialarını gündeme getirdi. Sonunda 26 Ağustos 2023'te atanan yeni Adalet Bakanı Camgöz'ün iadesine karar verdi. Gerekçe olarak Camgöz'ün Karadağ'ın güvenliğini tehdit etmesi gösterildi. Ağır suçlar nedeniyle Interpol tarafından kırmızı bültenle aranan Binali Camgöz, nihayet 29 Ağustos 2024'te Türkiye'ye iade edildi. Yüksek güvenlik önlemleri altında 40 polis eşliğinde uçağa bindirilen Camgöz, Türkiye'ye doğru yola çıkarıldı. Bu iade süreci, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın 2018 yılında yurt dışına kaçan Camgöz'ün Türkiye'ye getirilmesi için başlattığı uzun soluklu bir operasyonun son halkası oldu. Binali Camgöz'ün Türkiye'ye iadesi hem Türk hem de uluslararası suç dünyasında büyük yankı uyandırdı. Bu olay, organize suç örgütlerinin küresel çapta nasıl faaliyet gösterdiğinin çarpıcı bir örneği olarak tarihe geçti.
Camgöz'ün suç imparatorluğunun geleceği belirsiz olsa da suç dünyasında bıraktığı izler silinmeyecek kadar derin. Zamanında İzmir suç dünyasında adından sıkça söz ettiren Binali Camgöz, suç örgütü lideri olmasına rağmen kristal tipi uyuşturucuya karşı sert bir duruş sergilemişti. Bu tehlikeli maddeye karşı yürüttüğü savaşı yalnızca yeraltı dünyasında değil, sosyal medya platformlarında da geniş bir kitleye duyurmuştu. Ancak uyuşturucuyla savaşması için görevlendirdiği kişilerin evlerinden esrar serası çıkması sonucunda tutuklanan işkenceciler ve Camgöz, bu mücadeleyi halkın desteğini arkasına alarak yürütmeyi hedeflemiş ve internette paylaştığı videolarla büyük yankı uyandırmıştı. Şimdi videomuzun son kısmındaki videolarda Camgöz'ün eş, dost ve hısımlarının ona destek vermek amacıyla kristal tipi uyuşturucunun zararlı etkilerine dikkat çektiği ve bu maddeyi yaygınlaştıranlara karşı sert önlemler alacağını ifade ettiği anlar yer alıyor. Ayrıca kendisine destek verenlerin görüntüleri ve bu mücadelenin ne kadar geniş bir destekçi kitlesi topladığı da gözler önüne seriliyor. Bu videolar, Camgöz'ün halk nezdinde nasıl bir etki yaratmak istediğini ve reklam yapmak amacıyla bu mücadeleyi nasıl kullandığını açıkça göstermektedir. İzleyeceğiniz videolar, Camgöz'ün bu tehlikeli maddeye karşı başlattığı savaşın ve aldığı desteklerin bir yansımasıdır.
Kim bu mahallede uyuşturucu satıyor, kristal veriyor, onun kemiklerini kırarım. Bir daha bir daha söylüyorum. Kim bu mahallede uyuşturucu satıyor, kemiklerini kırarım.
İzmir'de uyuşturucuya savaş açan Deniz Camgöz ve arkadaşlarına Erzurum'dan selam olsun. Haklı davanızda yanınızdayız. Erzurum'dan size tam destek.
Duasıdır. Mazlumların duasıdır.
İzmir'de uyuşturucuya savaş açan Deniz Camgöz abimize Erzurum'dan tam destek. Uyuşturucuya hayır, kristale hayır.
Deniz Camgöz'ün önderliğinde sentetik uyuşturucuya karşı başlatılan mücadelede ben de varım. Türkiye'nin geleceği artık yok olmasın.
Deniz Camgöz abimizin başlattığı sentetik uyuşturucuya hayır savaşına bizler de halk olarak destekçiniziz. Allah tekerinize taş değdirmesin. Sizin sayenizde çoluğumuz çocuğumuz rahat içinde, huzurlu, mutlu bir hayat sürecek. Allah sizlerden razı olsun.